Felak suresi. Yani Kul e'udhu bi rabbil felak. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak. Min şerri ma halak ve min şerri gâsiğin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ugad ve min şerri hasidin izâ hased. Sadakallahul azim. Arapça bilmeyenler için Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gâsiğin izâ vekab ve min şerri neffâsâti fil ugad ve min şerri hasidin izâ hased. Sadakallahul azim. Ee, evet. Felak suresinin anlam, anlamını, mealini beraberce okuyalım. De ki, sabahın Rabbine sığınırım. Yarattığı şeylerin şerrinden, karanlığı çöküp bastığı zaman gecenin şerrinden, düğümlere üfürenlerin şerrinden ve haset ettiği zaman haset edenin şerrinden. Sadakallahul azim. Evet, e, değerli arkadaşlarım, Felak suresinin anlamını ve e, okunuşunu öğrendik. Diğer videomuzda da Nas suresi ile birlikte olacağız. Allah'a ısmarladık diyorum.